O da Burda'dan herkese mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Biz size günaydın diyoruz. Hocamla birlikte Doktor Gönül Ateşsaçan, biliyorsunuz ki sunucu doktorumuz bu dakikalarda her çarşamba, her perşembe olduğu gibi. Nasılsınız? Bir şey söyleyeceğim. Yüzünüzde bir şey mi yaptınız?
Minik birazcık dolgularımız var. Yüzümüzü biraz daha uzatmak için her şeyi biliyorsunuz, anlıyorsunuz artık.
Ama hiç morarmamışsınız siz.
Evet, birazcık e, temporalde düşme oldu. Birazcık da çenemde var, birazcık da elmacık kemiklerinde.
Hmm. İşte demek ki yapı olarak mesela ben morarıyorum.
Evet, ben galiba çok dayanıklıyım.
Evet.
<laughs> Kristal içerikli dolgularımız var yüzümde.
Süpersiniz. Hmm, konuşmuştuk evet.
Hafif çenemde de. E, birazcık daha yüz hafif çökünce değerli seyirciler, e, hafif minik işlemlerimiz var. Destek alıyoruz tabii ki.
Peki size merhaba diyor. <laughs> Hemen tabii yüzü, yüzü görünce insan gerçekten de sorma gereği duyuyor.
<laughs> Evet.
Programımıza hoş geldiniz ve işte başlıyoruz. Ve işte önemli konularla karşınızdayız demiştik zaten. Hemen başlıyoruz. Doktor Gönül Ateşsaçan varsa biliyorsunuz ki birbirinden kıymetli de bilgiler var demektir.
Çok teşekkürler. E, dün birazcık obeziteden, nasıl kilo alıyoruzdan bahsettik ama biz hep bu sevmediğimiz konudan, yağdan biraz bahsetmek istiyorum. Değerli izleyiciler, biz bilmediğimizden korkarız. Eğer bu yağı birazcık daha iyi öğrenir, nerede hangi yağ var, bu yağları nasıl vücudumuzdan kolaylıkla gitmesini sağlayabiliriz, bunu bilirsek belki obezite bu kadar korkulu rüya olmaktan çıkacaktır. Öncelikle vücudumuzda doğduğumuzda on ile otuz milyara kadar yağ hücresi var.
Hı hı.
Bu yağ hücresi kendinin bin katına kadar çıkabiliyor. Ve bir şey daha var. Biz kilo verince o yağ hücrelerin içi boşalıyor. Yani tamamen boşalıp duruyor fakat hücrenin kendisi yok olmuyor. Ve morbid obezitede, yani yüksek kilolarda bu sayı, hücre sayısı da ekleniyor. Ve o on otuz arası sayı yüz milyar yağ hücresine kadar çıkabiliyor. Vücut o yağa alıştıktan sonra, yani çok fazla sık kilo alıp verme, bizim aynı ekranda da gördüğümüz gibi yağ hücreleri büyüyor, sayısı artıyor, sonra içi boşalıyor. Fakat bazı alışkanlıklarla vücut o kiloyu geri isteyebiliyor. Çünkü bizim bilinçaltımızda yağ olursa metabolizmamız sağlıklı kalır, açlıktan ölmeyiz işte altta, bilinçaltında yatan bir duygumuz var.
Var.
Burada bizim kilodaki en önemli sorunumuz yağ. Bu yağlar aslında bizi öldürmemek, aç tutmamak için sağlıyor, saklıyoruz. Nasıl saklıyoruz? Aynı kışlıkları, yazlıkları kaldırmak gibi. Biz bu yağları paketleyip vücudumuzun çeşitli yerlerinde tutuyoruz. Bebek doğduğunda kahverengi yağ hücresi var.
Tam sırtında böyle e, minik dokunuşlarla gösterebiliriz birazdan resim. Kahverengi yağ hücresi yağ yakıyor. Dün de bahsetmiştim. Bebek doğduğunda yağ hücreleri kahverengi ve onun üşümemesini, sıcak kalmasını sağlıyor. Daha sonra bizler beslendikçe yağ hücrelerinin tipi değişiyor. İşte o yediğimiz kötü gıdalar, önce bej yağlar ve asıl o kötü vücudumuzda biriken e, beyaz yağ dokusu oluşuyor. Beyaz yağ dokusunu amaç kahverengiye çevirmek. Peki bunu nasıl sağlıyoruz? Cidden çok önemli bir şey. Yağ hücreleri nefret ettikçe üstümüze yapışıyor.
Kesin.
Bir türlü diyoruz ya, şu karnımdan kurtulamıyorum, işte aşk tutamacı diyoruz ya da sırtımızda birikiyor. Beyler biraz daha şanslı hormon olarak sadece göbek çevresi oluyor.
Ay evet ama onlar da kötü oluyor ya.
Evet. Ve bel çevresi genişledikçe iç organdaki yağlanma en tehlikeli. Bunun dışında hanımlarda her yerde birikiyor ama bu yağ dokusunu götürdükten sonra da vücut bunu hafızaya tutuyor. Ne zaman birazcık aç kalsa hemen yeme içgüdüsüyle tekrardan kiloları geri alabiliyoruz. Yağ hücrelerine bakıldığı zaman bu kahverengi yağ hücrelerini nasıl artırabiliriz diye bir sürü araştırma yapılıyor.
Hı hı.
En önemli şey şu anda çok fazla yapamadığımız şey, yani hareket etmek.
Her zaman oraya bağlanıyor değil mi?
Kesinlikle yine o konuya geldik.
Tamam. Süper.
Şimdi yağ hücrelerinin arttığını görmek için burada güzel bir resmimiz var değerli izleyicilerimiz. Ee, çocukların sırtında var o kahverengi yağ dokusu. Çok az da omurgada alt kısmında var. Ee, erişkinlerde hiç olmadığı düşünüyor ama son yıllardaki yapılan çalışmalarla erişkinlerde de artık e, fark edildi. Özel yöntemlerle tespit ediliyor ve biz spor yaptıkça bu artıyor. Bunun dışında yeşil çay arttırıyor.
Aa.
Evet, demek ki yeşil çayın metabolizmayı hızlandırma nedeni bu ama günde beşten fazla içmiyoruz. Bunun dışında üzümün içindeki resveratrol dediğimiz, yani üzüm çekirdeği e, bir desteği kullanabiliriz.
Hmm.
Üzüm çekirdeğini çok fazla yediğimiz zaman kendisini şeker içeriyor ama üzüm ve şekerin içindeki resveratrolü dışarıdan alabiliriz. Bu normalde cildimize sürdüğümüz ürünlerde de vardır. Bunun dışında kurkumin, yani zerdeçal. Toz zerdeçalı yemeklere katabiliriz.
Tamam.
Karaciğer yağlanmasını azaltıyor. Özellikle yemeklere pişmeden ya da pişirdikten sonra da, şimdi Ramazan'da da mutlaka kurkumini öneriyorum. Bunun dışında mutlaka yulaf öneriliyor destek verdiği için. Ee, çilek. Çileğin gerçekten çok büyük desteği var. Özellikle e, bu e, yağ hücrelerinin, kahverengi yağ hücrelerinin artmasına neden oluyor. E, kapsaisin var. Şimdi acı biberi kim seviyor?
O ne?
Acı biber seviyor muyuz?
Aa, e, severim evet.
Evet, acı biberin içinde yedikçe bağımlılık yaratan bir madde var, kapsaisin. Hani böyle yedikçe bir acıtır ama e, pek bir severiz. Kapsaisin bizim kahverengi yağ hücrelerini artırıp hani metabolizmayı hızlandırma nedeni bu. E, lahana da var. Özellikle eğer kişide tiroid çok büyük sorunu yoksa, Hashimoto ya da tiroidi yavaş değilse lahana grubunu, yani turpgiller grubunda özellikle yüksek tüketebilirler.
Aa.
Ve son olarak da hepimizin biraz fazla içtiği Sabahları ne içiyoruz?
Kahve.
Kahve.
Net.
Kahve günde iki tane içerseniz bizim bu metabolizmamızı hızlandırmanın nedeni, yani kahverengi yağ hücrelerini artırdığı görülmüş. Demek ki kahve, yeşil çay, çilek, lahana grubu, resveratrol ve kurkumin. Özellikle hmm. şu anda yapılan çalışmalara göre bizim metabolizmamızı hızlandırma nedeni kahverengi yağ hücrelerini artırması. Bu da metabolizmayı hızlandırıyor. Bizler özellikle gece uykusunu iyi uyuyorsak leptin hormonu değiştiği için kahverengi yağ hücreleri de artıyor.
Hmm.
Ee, yeni düzen, yeni teknoloji son yüz yıldır özellikle obeziteyi artırdı ve yağlanma arttı. Az önce de güzel bir resimde gördük. Aslında çok güzel değil tabii ama.
Şimdi yine görüyoruz.
Evet, burada dört, üç dört tip yağ hücresi var.
Evet.
Ama en önemli şey, biz kahverengi yağ hücresine dönüşüm istiyoruz. Bunu da sağlayan şey özellikle egzersiz, e, doğru uyku, bunun dışında da beslenme ürünlerinden az önce saydıklarım.
Hı hı.
Kahverengi yağ hücresine dönüşmenin en önemli özelliği spor yapmak. Ne yapabiliriz evde?
Valla bana tavsiye ettiğiniz her şeyi yapıyorum ben.
Süper. Ne yapabiliriz? İşte masayı toplarken eğer mutfakta yemiyorsak sevgili seyirciler, bunlar size komik gelecek ama bir tabağı birkaç seferde taşıyıp getirin. Ee, genellikle oruçluyken, çok açken, çok fazla spor yaparsak kas artar, e, kas azalır, yağ artar.
Aa.
Bu nedenle hafif egzersiz, eğer evde ya da işte bahçenizin içinde ancak yürüyebiliriz şu anda. Bunun dışında da e, iftardan sonra bir buçuk saat sonra hani çeşitli bir egzersiz programını en azından bilgisayarda da YouTube'dan herhangi bir televizyondan açıp egzersiz yapabiliriz.
Hı. Her yerde var, evet.
Çünkü ne kadar çok hareket bizi o kadar sağlıklı yapıyor. E, hepimiz masa başındayız. Hepimiz daha sabit yaşıyoruz bu dönemlerde. Bu dönemden faydalanarak çıkalım. Hep bir mazeret söyleyebiliriz. Evet, evde kapalıydık, onun için kilo aldık. Bence bunu bir fırsata çevirelim. Hem yeni spor, yeni hareketler öğreniriz. Ee, ben yapamıyorum, bana zor geliyor demeyin. yedi gün yapılıyor bu spor egzersizler.
Aa, süper.
yedi günden sonra endorfin salgılattığı için bağımlılık yapıyor. Gerçekten siz hareket ettiğinizde yağlarımız hareket ediyor.
Doğru.
Ve bu yağların en azından yeni yağ hücresi oluştuğunda unutmayın. Ve bir yağ hücresi bin katına kadar büyüyor ve vücuttan gitmiyor. Biz ne kadar diyet yapsak, dışarıdan yöntem kullansak da mutlaka vücudumuzda o hafıza kalıyor ve kilo almaya bizi zorlayabiliyor. Ee, yağları vücutta sevmiyoruz, yemekte biraz fazla seviyoruz damak tadı olarak.
Ama evet, evet yani.
Ee, az önce de, yani dün de konuşmuştuk, bugün de konuştuk ama evet, Ayvaz Şef'le de yağlarla ilgili konuşacağız.
Tabii tabii. Birazdan da Ayvaz Şef gelecek. Onunla da konuşacağız. Tabii tabii.
E, yağ aslında bir kıvam sağlayıcı, yani yemeği birbirine karıştırmak için var. Vücudumuza fazla girdiği zaman yağı en önemli bizim A T P, yani enerji depomuz. Ama biz bu yağı çok abarttığımız zaman yemeklerin içinde bize zarara dönüştürüyor. Mesela bir yağı e, sebzeyi atıp normal ye, e, yemeğinizi yaparken özellikle önerdiğim Yağı az tutmalıyız. Yağ bağlayıcı. Ama biz öyle bir yağ koyuyoruz ki sebzenin yağın tadını alamıyoruz. E, yapılan çalışmalarda, şimdi tabii söyleyeceklerim biraz çekici gelebilir hem de Ramazan'da. E, çıtırdayan şeyler bize e, keyif veriyor. Bunun dışında yağlı kıvamlı şeyler bize lezzet veriyor. Biz buna kanıp ölçüyü kaçırmayalım. Çünkü o zaman fazlasıyla o yağı alıyoruz ve vücut da onu bir kere aldıktan sonra hafızada tutuyor. Yağlı gıdalar bizim hem e, emilimi yavaşlatıyor hem de kilo almamıza neden oluyor. Bunun dışında özellikle junk food dediğimiz şey, yani hazır gıdalar, paketli gıdalar, hayvansal gıda, sebze, meyve ne olursa olsun fazla beklemiş gıdalar bizim yağlanmamıza neden oluyor.
Evet, evet. Çok kötü bir şey o.
Ee, mesela hazır gıdalardan herhangi bir şey tüketiyor musun? Mesela hamburger.
Evet hocam. Evet, çok seviyorum hamburger ama şöyle artık eskisi kadar tüketmiyorum.
Fazla değil, evet.
Orası kesin yani çok daha bilinçliyim şu anda. Onu net söyleyebilirim.
Evet. Mesela bu dönemde hani hamburgerin içine yesek bile köftesini kendimiz hazırlayabiliriz.
Hatta vegan köfte tarifi vermiştiniz. Biz onu yaptık.
Vegan köfte kesinlikle çok da lezzetli oluyor.
Çok da kimse de anlamadı biliyorsunuz.
Kimse anlamaz.
Evet evet benim arkadaşlarım hiç anlamadılar.
Mercimekli nohutlu karışımlarla baharatla tam bir köfte yapabilirsiniz.
Aynen öyle.
Özellikle bu dönemde iştahınızı tetiklemek yerine hem sağlıklı yemekten sonra da tok kalabilirsiniz. Çünkü hayvansal gıdayı çok fazla tükettiğimiz zaman, çok bir de yağlı tükettiğimiz zaman bu sefer iftardan sonra yorgunluk oluyor.
Hı hı. Evet evet.
E, bu arada ha, Türk adetlerine göre hiç değilse bir lahmacun bile çok daha iyi.
Onu da siz söylemiştiniz.
Evet, e, özellikle çok yağlı olduğu için e, yoğurt çorbası biraz fazla kalorili hem de mayalı gıda olduğu için bunun yerine tarhana ya da mercimek çorbası öneriyorum. Hem de daha az yağlanmamıza neden oluyor. E, bizim vücudumuzdaki bu yağ hücreleri genişledikçe bizim özellikle iç organda genişlemesi, hep söylediğim gibi bizim sindirimimizi yavaşlatıyor. E, bu dönemde özellikle kabızlık olabilir. E, genellikle kabızlık, çünkü gün içinde az su içtiğimiz için kabızlığa neden olabiliyor bu yaşam şekli şu anda oruç tuttuğumuz için. E, bu nedenle komposto özellikle öneriyorum. E, iftarı açtıktan sonra biraz şeker değil meyveyle tatlandırabilirler.
Şekerli mi peki?
Yani içine kuru üzüm atabilirler, kuru kayısı atabilirler, hurma atabilirler.
Hmm.
Şu andaki taze meyvelerden çilek harika, armut, onun dışında e, yeşil elma çok yakışıyor.
Çilek mesela değil mi? Süper. Hı hı.
İçine bir avuç kuru üzüm, tarçın atarak kan şekerini dengeleyerek ve böyle yedikçe o standart yediğimiz baklavalara biraz daha uzak kalabiliriz. E, çünkü bizler hayvansal gıdanın üzerine bir de şekerli gıda yediğimiz zaman bütün vücut ve mide sistemi mayalanıyor. Burada zaten gördüğümüz resimde e, biz yağ hücrelerinin mitokondri, yani enerji üreten küçük e, aparatları var içinde. Onlar artınca bu sefer yağ yakmaya başlıyor. Bunu da en önemli şey soğukta kahverengileşme diyoruz. Soğukta Ee, biraz daha mesela şöyle önerebilirim.
Hmm.
Bize soğuğun adaptasyonumuz düşük. Mesela çok sıcak havada klimayı az çalıştırırsak, terlersek bu iyi bir şey.
Hmm. Ha tamam.
Çok e, soğuk havalarda da biraz üşürsek bu bizim yağ hücrelerinin kahverengi yağ hücresine dönmesini sağlıyor. Bunun dışında egzersiz gerçekten çok önemli. Ve yapılan bütün destek tedavilerde de özellikle az önce de söylediğim bitkisel desteklerde de biraz daha bu yağ hücrelerimiz yağ yakan yağ hücresi haline geliyor. Yağ hücrelerinin faydaları var mıymış? Demek ki varmış.
Demek ki yakabiliyormuş kendi kendini, değil mi?
Kesinlikle. Ee, yani yağdan korkmayalım. Eğer hem yemekteki yağı hem de hangi yağın bizde biriktiğini bilirsek bu çok önemli. Ee, yine benim hatırlatmak istediğim bir şey var. Ee, zeytinyağı.
Ha evet, bunu konuşalım hocam.
Zeytinyağı çok faydalı ama yemeklerde e, ne kadar kullanılmalı? Benim önerim iki yemek kaşığı bir kilo sebzeye yeterli. Çok tatsız olur gibi geliyor size ama değil. Ee, içine kattığınız birazcık meyve katarsanız, e, elma atarsanız pişerken ya da çok az yarım dilim portakal olabilir, armut olabilir.
Aa,
O birazcık ekşimtırak tatlı verecektir. Çünkü önemli olan yağın dediğim gibi bağlayıcı olması. Aşırı yağ demek zeytinyağında da hiç yok değil doymamış yağ asidi. Biz sanıyoruz ki zeytinyağını hani kafamıza diksek zararı yok değil.
var yine de. Aa öyle mi?
Tabii ki doğru yağ kullanmalıyız. Bunun dışında keten tohumu yağ salataları kullanabiliriz. Omega üç var içinde.
Keten tohumunu çok duydum, onun yağını diyorsunuz.
Evet, yağını kullanabiliriz.
Tamam.
Bunun dışında çeşitli bitkisel yağlar kullanabiliriz. Ama en önemlisi yağları kullanırken zeytinyağını özellikle yakmamak. Ee, Hindistan cevizi yağını yemeklerde kullanabilirsiniz.
Hmm.
Lütfen deneyin. Hani size tatlı gibi geliyor ama Hindistan cevizi yağını e, vegan kurabiyelerde bazen özellikle ben mantar pişirirken bakliyatlı mantar çok da lezzetli olur.
Aa hiç aklıma gelmez. Deneyeceğim. Deneyeceğim kesin.
Hindistan cevizi yağını da kullanabiliriz. Çok beklediği zaman biraz tadı değişebiliyor ama zaten az miktar pişirip o öğünlük tüketmemiz gerekiyor.
Tamam.
Ee, bunun dışında bakliyat pişirirken zaten çok yağ gerek duymuyoruz.
Evet.
Çok fazla yağ gerek yok. Onun için e, bir ya da iki yemek kaşığı yetecektir. En önemli şey yağı yerken o hissettiğimiz keyfi azaltmamız gerekiyor. Ee, işte evet, e, dün de bahsetmiştim.
Damak alışacak mı bir zaman sonra?
Özellikle damaktaki ve dil üstündeki papillalar bir süre sonra, yani tat tomurcukları var.
Hı hı.
Bir süre sonra buna alışmaya başlıyor. Ne kadar sürüyor? yirmi bir gün. yirmi bir günden sonra yavaş yavaş artık o tadı unutuyoruz.
Hı, tamam.
Yoksa yine hep o körelen duyguyla hayvansal gıda ve özellikle yağı sevmeye başlayabiliyoruz.
Bir daha dönmemek için o zaman yirmi bir günden sonra yavaş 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 aslında geçtiğini göreceğiz.
Damak tadımız değişiyor kesinlikle.
Mesela bu meyveleri sizden öğrendim ben. Şimdi her şey meyve katınca ekstra bir tatlı yeme ihtiyacı olmuyor insanda.
Evet. Kesinlikle. Çünkü ağırlık yapıyor yediğimiz tatlılarda.
Süper oluyor. Vallahi ne yapıyor bilmiyorum ama yedirmiyor kesin.
Kesinlikle. Biz bazen çok şeker ve meyvenin içindeki şeker de çok zararlı olduğunu biliyoruz ama yemekten hemen sonra yersek.
Ha, tamam.
Yemeğin hemen üstüne yersek, evet mesela şimdi biz hep alışmışız hemen kahveyi arkasından içiyoruz.
Bunu da konuşalım.
Aslında yemekten bir buçuk saat sonra kahve içilmeli.
Doğru.
Çok zor bunu beklemek. En azından şunu yapabiliriz.
Valla beklerim.
İftardan bir buçuk saat sonra tatlımızı yiyebiliriz.
Tamam.
Onu koyup hani gözümüzün önüne koyalım, kaldırmayalım ama hani sabırla onu bekleyip işte bir saat sonra yersek, e, şu anda mevsimde meyvelerin hepsi çok e, faydalı ama özellikle daha az şekerli, işte ananas olabilir.
Çok güzel, evet.
Ananas size şekerli gibi gelebilir ama aslında şekeri ölçülü, bir de içinde lif var özellikle. E, bunun dışında özellikle çilek olabilir. Şu andaki diğer meyvelerden de yiyebiliriz. Meyveyi bir, bir buçuk saat sonra yerseniz midede mayalanmadığı için kaloriye dönüşmüyor. Daha sağlıklı.
Süper.
Gerçekten de çok önemli. Zaten hurmayı hep biliyorsunuz. Hurmayla ya da zeytinle orucunuzu açtıktan sonra özellikle bir çorba, bakliyat çorbası öneriyorum.
Hmm.
Ama meyvelerden korkmayalım ama ne zaman yediğimiz önemli.
Zamanlamayı iyi yapmamız gerekiyor.
Evet. E, meyvelerle komposto yapıp ya da meyve püresi yapıp dondurma yapabiliriz.
Aa, nasıl yani?
Evet.
Püre, karıştırıyoruz.
Püre haline istediğimiz bütün meyveleri bir smoothie diyoruz şimdi. Aslında smoothie demek püre sevgili seyirciler.
Evet, evet. Püre, evet, evet, aynen öyle.
İçinde posasının olması, yani suyunu çıkarmıyoruz. Onu güzel dolapta küçük kaplara koyup dondurma kapları gibi evdeki herkes de keyifli yiyebilir.
Evet, evet, evet.
İşte muz, çilek hepsi çok lezzetli oluyor. Karışıp mix yapıp sanki tabii evet kesinlikle renkli çubuklar koyup bitkisel sütle milkshake dediğimiz şey, yani bitkisel sütle normal meyvenizi çırpıp içine birazcık tatlandırıcı ya da bal koyup onu dolapta bekletirseniz gerçek bir dondurmaya dönüşüyor.
Çocuklara da yaparız. Asıl çocuklara çok, onlar dondurma diye tutturacaklar. Evet, evet. Hmm.
Hem de sağlıklı beslenmiş oluyorsunuz. Ne demek yani? Siz bunu yedikten sonra yine ondan çok istemiyorsunuz. Aslında lezzetsiz olduğu için değil.
Hmm. Aslında olay o.
Çünkü sizde asit üretmediği için sizi keyifli hissettiriyor. E, gerçekten de bence bugün iftarda deneyebilirsiniz. İftara hazırlık yapabilirsiniz. Meyveyle sütü karıştırıp bitkisel sütü dolaba koyup dondurabilirsiniz küçük kaplara. Hem de evdekilere de sürpriz olacaktır.
Şimdi erkekler genelde buna biraz itiraz ediyorlar. Hemen Doktor Gönül Ateşsaçan'ı izlettirin. Değil mi?
Çok sağlıklı, evet, kesinlikle.
Ne kadar doğru olduğuyla ilgili hocayı dinlesinler.
Teşekkür ederim.
Sonra zaten onlar da ikna olacaklar.
Evet, evet, kesinlikle. Çünkü e, bedenimiz yoruluyor.
Ay evet.
E, hayvansal gıdayı bırakın, fazla yağlı ve karbonhidrat tükettiğimiz zaman gün boyunca yorgun oluyoruz. Özellikle sahurda da meyve tüketmeleri öneriyorum. Komposto da olabilir bu.
Hmm, süper.
Gerçekten de e, aslında hep biz evde yoğurt, süt, yumurta, peynir ve etle sanki yemek yapmak zorundayız gibi.
Hmm.
Bakliyat, sebze, bakış açınız değişmeye başlıyor ve aslında bu malzemelerle de sağlıklı ve sizi yağlandırmayan tarifler yapabiliyoruz.
Şimdi aslında bu doktor gözü. Yani Doktor Gönül Ateşsaçan medikal estetik hekimi, bu arada e, sık sık söylüyorum ama unuttuysam da tekrar yinelemek isterim. Şimdi bu doktor gözüyle aslında yiyeceklerimiz. Birazdan da şefimiz bizimle birlikte olacak. Ayvaz Şef.
Evet, bize belki sürprizler anlatacaktır.
Biraz tarif verir mi hocam?
İnşallah verecek.
Evet, konuştuk önceden.
Anlaştık, tamam. O zaman söz sizde olacak. Birazdan onu da söyleyeyim. Ee, Ayvaz Şef bizimle birlikte olacak. Fakat ben şu meyve olayına tekrar geri dönmek istiyorum.
Tabii.
Bazen diyorlar ki ne kadar meyve yiyelim? Porsiyonlama önemli mi?
Harika. Çok güzel bir şey sordunuz.
Hı hı.
Günde beş porsiyon normal zamanda yiyebilirsiniz. Bir avucunuza sığan meyve kadar ara öğünde normal zamanda yiyebiliriz. Ama e, eğer diyelim günde iki yeşil elma, işte dört dilim ananas, e, iki tane kivi, bunları hepsini birlikte yiyemezsiniz ama dört beş porsiyon yiyebilirsiniz.
Süper.
Bir porsiyon sizin avucunuza sığan, bir avucunuza sığan kadardır.
Hmm.
Bakın bakalım elinize kaç tane çilek sığıyor.
Açayım şöyle.
Çok güzel.
<laughs> Açarak.
Bir sefer bunun kadar yersiniz. Bir dahaki sefer iki katı bile yeseniz bir hafta on gün sonra azalır. Beş porsiyon meyve diyorum ama kimse bu kadar yiyemiyor. Gerçekten de ara öğünlerde deneyin. Bakalım ne kadar meyve yiyeceksiniz. Bazen meyve acıktırıyor diyenlere de yanında leblebi öneriyorum.
Evet. Aa, nasıl? Sarı mı şeyin, beyaz mı?
İkisi de olur. O midenin gazını alacağı için rahat ettirir.
Tamam.
E, çünkü bazen içim kıyıldı diyor. E, midede fazla asit salgısı olduğu zaman biz bazen aç hissediyoruz.
Evet, evet, evet.
Onun için bazen gün içinde yarım muz öneriyorum. Biraz nişastası içerdiği için biraz hafif rahatlatabiliyor.
Hmm. Muz tok da tutuyor.
Tok da tutuyor spordan önce.
Evet, ben onu çok...
Hatta ben sahura kalkmayanlara işte ise bir muz yiyin, yanında da hurma yiyin.
Evet, evet.
Suyunuz için öyle yatın diyorum bazen tutamayan, kalkamayanlara.
Peki, doktor gözüyle bunları konuştuk. Şimdi efendim bu işin mutfağında olan şefimiz bizimle birlikte olacak. Ayvaz şefimiz. Hemen onunla birlikte programımıza devam ediyoruz.